Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir haftadayız. Yeni bir haftalık vlogdayız. Doğru mudur?
Evet, doğrudur.
Sizleri bir hafta daha eğlendirmeyi düşünüyoruz. <laughs>
Bereket getirsin diye de bereket duasının önünde önünde video açmak istedik.
önünde, önünde videoyu açtık. Önceki haftaki vlogdan hemen sonra alışveriş yaptım. Ben de yaptım, abim de yaptı. Birkaç parça bir şeyler aldık. Onları daha denememiştik. Şimdi deneyeceğiz. Haydi şimdi aldığımız kıyafetleri denemeye geçelim.
Bizim tarzımızla mı?
Hayır, sizin tarzınızla. <laughs> Harika bir parça aldım üstüme. Şimdi hemen deneyip geliyorum. Bekleyin burada.
<laughs> Ya.
Göster yavrum ay ay.
Bu şaka için çok hazırlandım mı Rambo Kan?
Arkadaşlar şöyle bir pantolon aldım kendime. Kendime başka... Evet, bütün herkese aldım. Hepimiz giyiyoruz arada. Şöyle bir pantolon aldım.
Bence güzel.
Mütevazi. Çok bir şey yok, normal pantolon yani.
<laughs> Güzel güzel.
Bu, bu yeni değil ha. Bu vardı. Yeni şimdi üstüme bir şey daha giyeceğim. O var şimdi yeni değil. Bir de böyle bir tişörtümüz var.
Dön arkana. Sen çok mu seviyorsun mantarları?
Evet, mantar yemeyi çok seviyorum. Bilerek mantarlı aldım.
<laughs> Köy mantarı mı, şehir mantarı mı?
Köy, köy. Biz köyden yanayız abi. Nasıl, beğendin mi tişörtümü?
<laughs> Güzel güzel ama tişörte dokuz puan veriyorum.
Neden dokuz?
Ben şehir mantarı daha çok <laughs> seviyorum.
Abi olmaz böyle.
Şimdi arkadaşlar ben öncelikle aldığım şeylerden değil, üstümdeki bir parçadan bahsedeceğim. Bu üstümdeki parça benim değil, bir arkadaşımın. Ve biz bunun kalıbını çok sevdiğimiz için bir yerde dedik ki bunun aynısından diktirelim. Bu da özel dikim bir şey. Bunun bir prototipini çıkardık. Bence bunun kadar olmadı. Çünkü bunun kalıbı çok güzel. Özellikle kolları falan, kollarının duruşu.
<laughs>
Baya baya iyi. Şimdi prototipi deneyeceğim ve siz de bakın aralarındaki fark bence çok büyük. Arkadaşlar bu da prototip. Bunun değişecek bazı şeyleri var. Yakası değişecek. Cep falan eklenecek şu taraflarına. Bence hiç benzemiyor. Bunun kollar birazcık daha geniş.
Aynen.
Onun öyle değil. Bunun arkada böyle potluk var. O kadar dik durmuyor. Güzel durmuyor yani.
Ben birkaç yorum yapmak istiyorum. Benim, babamın ve senin arkadaşının bu prototipi beğenmesinin sebebi biz bu işten anlıyoruz. Sen anlamıyorsun abi. Ya anlamıyorsan karışmayacaksın abi. Biz anlıyoruz.
Tamam, ben anlamıyorum ama izleyiciler de yorum yapsın. Onunla o aynı değil. Diğerleri dikildi ve diğerleri de böyle. Diğer prototipler de böyle. Prototipler, prototiplerin
Konuş artık.
Prototiplerin üzerine bu yakaların elyaf koyulacak, koyulacak.
<laughs>
<laughs> Cepleri dikilecek, ceplerin tarafına elyaf koyulacak. Bu kadar. Ya şu kollar baksana abi, Fırat Tanboru gibi.
Tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Yani sanki
Ne, sanki pelerin var. Böyle uçacağım.
bir, bir, bir şey diyeceğim. Şöyle yapsana. Şöyle çıkıntılı sanki <laughs> sanki sen özellikle çıkıntı yapıyormuşsun da öyle duruyormuş gibi duruyor.
Neyse, zaten videonun ilerleyen kısımlarında son halini görürsünüz. Şu an bu bir işleme daha girecek.
Aynen.
Neyse, ben diğer kıyafetlerimi
Bakalım gömleğe bir.
döneyim mi?
Anlat, dön bir.
Böyle ya.
Güzel gömlek. Beğendim.
Teşe- teşekkür ederim.
on üzerinden kaç veriyorum biliyor musun? dokuz veriyorum.
Niçin?
Niçin benim gibi yakışıklı bir adam?
Bir puan nereden kırdın?
Ya şu öndeki cep çok kocaman büyük gözüküyor. Yoksa
Beni çok rahatsız etmiyor <laughs> açıkçası. Ben gördüm, dedim ki tamam, bunu almam gerekiyor. Öyle bir parçaydı.
ilk görüşte aşk diyebilir miyiz parçaya?
İlk görüş, ilk görüşte aşk. <laughs> Bir de böyle bir ceket aldım işte.
Sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Bu aldıkların arasında aldığın en iyi şey olabilir. Benim en beğendiğim olabilir.
Ben, ben, ben de gerçekten çok içime sindi. Ama özellikle <laughs> bunu söylemem gerekiyor. Bir arkadaşımdan görüp aldım.
Hangi arkadaşın ya?
Memo'dan görüp aldım. Kusura bakma, özür dilerim.
Var ya size. Çok güzel parça ya.
Özellikle yakası falan çok hoşuma gidiyor. Ben böyle yakalı şeyleri çok seviyorum biliyor musun? Bana yakıştığını düşünüyorum.
Evet, sana gerçekten şu ceket muhabbeti çok yakışıyor. Yani bana da şunu alıştırmanı istiyorum artık senden ya.
Elinden tutup ben mi götüreyim seni?
Gerekirse yapacaksın.
Tamam, yaparız.
Yani tebrik ediyorum. Gerçekten doğru parçayı seçiyorsunuz ya.
Arkadaşlar bir salı günü akşam ne var?
Halı saha.
Halı sahaya gideceğiz. Geçen videodaki gibi halı saha taraflarının kısmı çok uzun olmayacak. Azar azar koyacağız. Çünkü geçen hafta birazcık daha halı saha yoğunluklu bir şey olsun istiyorduk. İnsanlar da bizden halı saha içeriği bekliyorlardı ama bu birazcık daha seyreltilmiş olacak. Şimdi Batuhan hazırlandı. Batuhan'ın üstündeki çok iyi.
Antrenman nereden bulduysak bir yerlerden bulduk işte.
Mehmet Zinho'ya bir teşekkür et. Mehmet Zinho hayatımızı ne kadar etkileyen bir adam ya.
Çok önemli bir adam biliyor musun abi?
Onu çok seviyoruz.
Sen bu formayı nereden buldun?
Hmm.
Nasıl? Çok mu aradın?
Bu forma babamın forması, dernek forması. <laughs> Zamanında çok az da olsa derneğin takımında top koşturdum. Beni köyümün yağmurlarında yıkasınlar.
Bol. Ha yıkayın, yıkayın.
<laughs>
Bilmiyorum ki sözü. Bir şey diyeyim. İlk, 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 ilk,
Konuş artık.
Bazıları demiş ki oğullarını kayırıyor demiş. Ben oğul moğul kayırmam. Hangi takımdaysam onun için elimden geleni yaparım.
Özlü sözleri bırak, tıraşı kes.
bu hafta, bu hafta babama dokunma.
Tıraşı kes.
Babam da abime.
Burun estetik mi Ali'cim?
Kesinlikle orijinal.
Bak aynısı. Bu hafta geçen haftaki Batuhan yok. Hatalarından ders çıkarmış bir Batuhan var.
Bu akşam da yenilmeyeceğim.
Yapma ya.
Halı sahalarda aşırı küstah bir adamım. Bugün de göreceksiniz.
Simsiyah bir
Quem não toma, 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 toma.
Maçın adamı, maçın adamı tebrik ediyorum.
Eyvallah İsmail abi. İyi oynadık. Yani pas geldikçe atmaya çalıştık, attık. Yakup abim sayesinde inanılmaz bir galibiyet.
Ben ne dedim maçın başında?
Maçtan önce bana dedi ki oyunlarını oyunlarını bozacağız dedi.
Bu hafta da aynı takımdayız. Oyunlarını bozacağız.
Oyunlarını bozduk. Tebrik ederim. Golün yok.
Evet, çok kötüydüm bugün.
Her hafta iyi olacaksın diye bir şey yok.
Karşı takımdan olunca çok çirkin bir adam oluyorsun.
Öyle.
Sen de Gökhan abiden özür dile tokat attığın için. Rezalet oynadım. Valla hayatım boyunca oynadığım en kötü maçlardan bir tanesi. Çabaladım olmadı. Batuhan'ı tebrik ediyorum.
Rica ediyorum.
Götür bizi gittiğin yere. Çocuk şube E G M. Aynadan gidiyorsun değil mi?
İçen tabii oğlum. Kızlar düştüğünüz hareket bu muydu?
Yeni bir gündeyiz. Abim sürücü kursuna belgeleri götürecek. Haydi gidelim. Va- Ne bu? Vamonos everybody.
Vamos.
Geri Abi geri geri.
Dönemedim.
Arkadaşlar ben asansör çalmış çok.
Arkadaşlar ben asansörcü olmak.
Yürüyoruz. Şu an nereye gidiyoruz?
Şu an ilk önce fotoğrafçıya gideceğiz. Ben dün bir biyometrik çektirmiştim.
Hı hı.
Şimdi Green Card için başvuracağım ya.
Evet.
Tekrardan fotoğraf çektirmeyeyim diye onu mailime attıracağım. Onun için fotoğrafçıya gidiyoruz. Ondan sonra ehliyet için işte fotoğrafları ve sağlık belgemi falan vereceğim. Böyle yani. Ona ona gidiyoruz şu an.
<laughs> Ben Ferro'nun ceketinden değil mi bu?
Evet, o ne diyor röportajında giy diye. Üstünden aldım. Arkadaşlar eve döndüğümüzde markete girmiştik işte, belki yemek yaparız diye birkaç bir şey almıştık. Ama o da yalan oldu. Annem yapacakmış yemeği. Bizim orada ilgimizi bir şey çekti. Şöyle tuhaf bir cips gördük. Ben abur cuburu bıraktım arkadaşlar. Kolay kolay yemiyorum. Arada cheat day'lerim oluyor ama şunun tadını çok merak ettik. Şimdi sizin huzurunuzda deneyeceğiz.
Şeyi de değişik. Paketi de değişik biraz.
Aynen, paket de değişik. Ben spicy tomato herbs.
Böyle mat bir paketi var. Herbs, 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 herbs diye okunuyor arkadaşlar.
Herbs.
İngilizcemiz var, oradan biliyorsunuz zaten.
Acı, acılı, domatesli ve herbs.
Biberli.
Herbs ne ki ya? Bakacağız ya.
Şey falan bence.
Oo, kokusu çok iyi.
Koku almıyorum ama hastayım biliyorsun. Abi.
Ne?
Abi bu o cips.
<laughs> Ne hangi cips o?
Bizim seninle yetmişinci yıl özel cipsin tadı kokusunun aynısı.
Aa evet. Bir market zinciri geçen sene yetmişinci yılına özel bir tane Ruffles'ın cips çıkartmıştı. O çok iyiydi. Defalarca kez aldık. Ben var ya belki de o bitene kadar elli paket yemişimdir o cipsten. Ben önceden cips bağımlılığım vardı arkadaşlar.
O paketi, o cipsi en çok tüketen insanlar olabiliriz. Abi bir şey değil mi?
Sen, sen bakacaksın.
Sen bak ilk ben de.
Güzel. Güzel. Neye benziyor biliyor musun? Kokusuna da tadına da anlayacaksın neye benzediğini. Knorr'un domatesli çabuk çorbası var ya, aynı onun gibi.
Evet.
Onun cipsi gibi.
Çok beğendim ben bu arada.
Çok da pahalı değildi. on lira mı on bir lira mı neydi? Beyefendi biraz daha yukarıda tutar mıyız?
Anıt, Anıt,
<laughs>
Anıtkabir'deki <laughs> askerler gibi ne haber diyorum, cevap vermiyor bana.
Oğlum döveceğim mi seni güldürme.
He doğru.
iki, bir.
Aa, lan. Benim orada olmam lazımdı ya. Onlarla beraber lan ben de varım falan deyip benim de girmem lazımdı ya.
Oyunculuk kötü.
Bu ses senin sesin değil. Değil mi?
İşte arkadaki...
<laughs>
Ah be babam be, yapma be babam ya.
Baba süpersin. Number one'sın ya.
Ah lan benim orada ol...
Acele etme. Acele etme.
Bekledim bu sefer, çok bekledim.
Çok hiç beklemedim. Hiç bekledim baba.
Beklemedim. Tam zaten hayır onu bize bir daha seyrettirecek ki o.
Sen de ona şey yapıyorsun ya.
<laughs>
Biliyor zaten, boş boşuna izlemek istemiyorum.
Sabah kahvaltı açmayacak mı?
Bu videoyu annem de izleyecek. Arkada çekim var. <laughs>
Hadi ne diyorsun sen? Lan deme öyle.
Arkaya bir dönüşü var benim.
Öcü gördü sanki.
Dik boy. Ya babam kağıdı, bir şey diyeceğim, babam kağıdı öyle tutuyor ki böyle tutuyor, sadece gözleri yok, güldüğünde kısılıyor gözleri.
Hem bir hem cümle. Oğlum güldüğümü görme diye yapıyorum ya.
Daha çok gülüyor böyle. Abimizin mutlu gününde yanındayız.
Nida sana çok kızgın ama.
Niye?
Kuruculara onu eklemedin diye. Bu oluşum hakkında ne düşünüyorsun?
Mac Group muydu?
Make Group dış ticaret.
Mac Group dış ticarete başarılar diliyorum. Arkasındayız sonuna kadar.
Açamadık.
Başka bir adam ama işte.
Açamadık kanka, olmuyor.
Mobese kamerası.
Arkadaşlar şimdi hayırlı olsun pastasını yiyeceğiz.
Anahtar yok mu ya?
Ben dedim ya Antep fıstıklı altı dedim, ben ondan alalım dedim.
Pastayı kim seçti?
Ben iki tane seçenek sundum.
Batu mu dedi?
Evet. Abi adam.
Hayır ya, iki tane seçenek sundum Batu seçsin diye.
Oğlum elimi de yiyeceğiz.
Benim se-
Peki Mehmetçim, en yakın arkadaşlar nerede? En yakın arkadaşlar <laughs> sahilde. Harika bir tabak.
Batu bunu sen mi seçtin harbiden?
Onu onu Nida ablaya seçtirdik.
Neyi ya?
Bir tek onu seçtim. Ha, hayır ya o anlamda demedim.
Uçak geliyor.
Hayır, Allah.
Pastayı şuraya, şuraya yükselir misin?
Ya ne yapayım? Bıçağımız yok.
Hmm. Mac Group'ta olmak gibisi yok.
Vergi dairesiyle bizi direkt papaz edeceğim ya.
Benim orayla aram çok iyi. Yaşlı teyzeler bayılıyor bana.
Yaşlı teyzeler bayılıyor.
Saçını çekmek istiyorum.
Kime vermedi?
O sana en başta kendisi söylemişti ama.
Ee,
Hayvanlı.
Değil mi?
Gittikçe kime benziyorsun biliyor musun?
evet.
Kime benziyor?
Şeyde La Casa de Papel'de.
Berlin.
Tokyo.
Ne Berlin'de?
Tokyo.
<laughs> Aynı Rio'su.
Can veriyor.
Cami Rio olmuşsun aynı.
Aa, evet.
O şey mi? Hayvan gibi gülen.
Koca ağızlı evet.
Amele.
Bakalım.
Çırağım.
Patronum.
Görevin ne?
İstif yapmak.
İstifçi.
Karagümrük'e bayılıyorum. İçecekleri istifleyeceğim. Başka bir işim yok.
Abi baksana, üçüncü çiçek nah çekiyor ya.
Yanına bak. Yemin ediyorum aynısı. Recep İvedik psikolojik hastası olduğunda fotoğraf gösteriyorlar ya orada. Anam aynı.
Psikolojik hastası. Bunu sen mi aldın yoksa var mıydı?
Vardı.
Kliman da müthiş bir şey.
Buradaki her şey var.
Arkadaşlar önceki videoda yorumlara evdeki formaları da tanıtın, gösterin diye yazmışsınız. Ve şimdi tanıtmaya başlıyoruz.
Bu Batuhan'ın üstündeki on yedi on sekiz Fenerbahçe forması. Baya güzel ama arkasında ne yazıyor? Kimin forması?
Gene Aykut yazıyor. Niye bütün formaların arkasında Aykut yazıyor?
Çünkü forma benim formam.
Evet ya bu forma senin forman da genel diğer formalarda da Aykut yazıyor. Ben çok sinirliyim bu konudan dolayı. Hiç benim adım yazmıyor.
Benim Fenerbahçe tarihinde en çok sevdiğim forma olabilir. Çubuklusunu bayağı beğendiğim için ben on veriyorum bu formaya.
Ben bana çok klasik geliyor, o yüzden beş falan.
O zaman giyme lan, ben geri alayım senden onu.
Hayır, ben sadece şu an modellik yapmak amacıyla gidiyorum.
Arkadaşlar geçen videodan da bildiğiniz üzere Milan formam. Yani yabancı takım formaları arasında en sevdiğim formam bu. Ya bunun bir olayı var. Bunun bir olayı var.
<laughs> Dön bakalım. Hakan Çalhanoğlu. Peki
Abi Hakan Çalhanoğlu'nu çok seviyoruz. Formayı çok seviyoruz.
Peki bu formaya puanın kaç? Anlam, anlam. Çok güzel forma. Peki neden Inter olanını tercih etmedin de Milan'ı tercih ettin?
Milan'ın renkleri daha güzel. Inter'deki Hakan Çalhanoğlu'nu daha çok seviyorum ama Milan forması daha güzel. Yapacak bir şey yok.
Ben de bu formayı çok beğendim. Fakat ben dokuz vereceğim.
Senin yanığın belli.
<laughs> Evet.
Geçen maç, geçen video maçta seni yendiğim forma olduğu için.
Yapacak bir şey yok. Çok güzel forma ama senin üzerinde hayır.
Böyle bir forma yok.
Sana bir şey diyeyim mi? Fenerbahçe formalarının arasında en beğendiğim forma keşke biraz daha büyük olsa bana. Bunu ben çok geç fark ettim bu formayı.
Peki arkanı dön, bu forma kimin?
Ya gene Aykut yazıyor. Yeter ama. Yeter. Gene Aykut.
<laughs>
Bir şeyin üzerine Batuhan yazdırın dişimi kıracağım ya.
Bir şeyin üzerinde Batuhan yazıyordu o formalarda hep küçük olan formaların.
Evet ya.
Bu formaya puanım benim de on. Çünkü baya bayağı iyi bir forma bu.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Bunu giydiğim zaman kendimi İsmail Kartal Szymański gibi hissediyorum. Şuraları geçen sezon formasına benziyor. İsmail Hocam çok özledim. İsmail Hocam bu videoyu görüyorsan lütfen sana yalvarıyorum geri dön İsmail Hocam. Vallahi seni çok seviyoruz ya. Formaya bak.
Bence en kötü formalarımdan bir tanesi.
Evet.
Viking formam. Doğru dürüst giymiyorum zaten. Bayağı da büyük geliyor böyle çuval gibi falan. Ucuza almıştım. Bu formaya puanı beş falan veririm.
üç falan vereceğim. Bu formayı ilk aldığın zaman hatırlıyor musun? İkimiz birbirine biri beraber içine giriyorduk forma.
Aynen ikimiz beraber içine girebiliyorduk ama o zaman ben yetmiş üç kilo falandım. Batuhan da işte bir on beş kilo eksi veya on kilo eksi desek. Ben şu an seksen birim. Batuhan ne zamanlardı be.
Ben altmış yedi. Vay be. Ben şu an konuşmak istemiyorum. Seyirciler anlayacak. Allan Saint-Maximin. Bak daha, ben daha konuşmayacağım. Bak bir şey söyleyeceğim, daha konuşmayacağım. Şu formayı giydiğin zaman beceri hareketleri beş yıldız. Ters ayak beş yıldız.
<laughs>
Dribbling doksan dokuz, pas doksan dokuz, şut doksan dokuz, güç doksan dokuz. Çok iyi bir forma.
Herkesin gördüğünü biliyorum zaten. O yüzden direkt puana geçeceğim. sekiz diyorum.
Niye sekiz peki? Neden?
Ben...
Arkasında Saint-Maximin yazdığı için değil mi? Sen bu adamı çünkü sevmiyorsun.
Şu iş benim çok hoşuma gitmiyor. Yaka, yaka.
Abi sen bir formadan anlamıyorsun. Sen formadan anlamıyorsun.
Sen kaç puan veriyorsun?
Sana bir şey diyeyim mi? on, on, on. Genel anlamda dünya çapında en sevdiğim forma bu. Dünyanın en iyi forması Newcastle United formasıdır. Bu kadar söyleyeyim. Arkasında Saint-Maximin yazıyorsun.
Abarttın. Abarttın. Of of. Benim de en sevdiğim formalarımdan bir tanesi Mehdi Taremi. Tek tek kötü yanı birazcık küçük.
Evet ama çok güzel duruyor biliyor musun? Şu Mehdi Taremi yani doksan dokuz yazıyor ya, o doksan dokuzun yazısındaki o renkler falan çok güzel.
Aynen, nameset falan çok iyi. Ya orijinal mi çakma mı çok emin değilim ama dolaptan aldığımda böyle orijinal gibi duruyordu. Yani şey, dokusu falan da çok iyi yani, böyle bildiğin orijinal forma gibi.
Logosu bizim köy takımı logosuna çok benziyor bu arada.
Ya abartma ya.
El gibi.
<laughs> Bu tarz formaları giyince içeriklerin altına şey falan yazıyorlar ya, hiç hoşuma gitmiyor.
<laughs>
İşte bu forma Mehdi Taremi'nin kendisinde yoktur. İşte ulan formaya bak, Allan Saint-Maximin'in kendisinde yoktur. Yapmayın ya.
Biz bulduk giyiyoruz kardeşim.
Yapmayın ya. Ulan ne makara adamsınız lan.
O yani.
<laughs> Benim bu formaya puanım sekiz. Çünkü birazcık küçük geliyor bana.
Ben sana bir şey diyeyim mi? dokuz veriyorum. Bir puan da küçük olmasından dolayı kırdım harbiden ben de. Kusura bakma Aykut Bey.
Hey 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 hey. Siz acaba Edgar Davids misiniz?
Yes bro.
<laughs> Ney ney ney?
Yes bro.
<laughs>
I'm
Edgar Davids be. Forma çok iyi. Forma çok iyi. Bu formanın şöyle bir sıkıntısı var.
Yamuk.
Yamuk, evet.
Böyle.
<laughs> Benim formam ama ben giymiyorum. Zaten bizim Batuhan'la benim formam senin forman diye bir şeyimiz yok. Beraber giyiyoruz.
Aynen öyle. Yani ben yarın bir gün Alsa'ya gidecek olsam Mehdi Taremi'yi alırım, Milan'ı alırım, giyerim, giderim.
Mehdi Taremi'yi alamazsın da.
He.
Na.
He.
Ama bunu alabilirsin.
Tamam. Halı sahada.
Evet.
Uf, o zaman akşam halı sahasında bir tanesini şunu alıyorum. Fenasal. Bir şey değil mi? Çok sıcak sıcakmış gibi geliyor bu forma.
Evet, çok terletiyor. Kaç puan veriyorsun?
Terlemem mi? Yamuk olmasından dolayı iki puan kırıyorum. Kolları buna oranla çok kısa. Bir puan da oradan kırıyorum, yedi veriyorum.
Ben de beş veriyorum.
Niye beş veriyorsun? Bak çok güzel forma dedin.
Çünkü,
Sonucunda beş veriyorsun.
çünkü yamuk olmasından ötürü ben hiç giyemiyorum bu formayı.
Peki bir şey diyeceğim. Şunu taktığın zaman bu formayla bir kit şey yapsan kaç puan artar?
Aa, on numarasın şu an. Şu an gör- görünüş olarak on numarasın.
O, şu an on numara. Peki hayatın böyle on numara mı?
Forma giymem ama on numara.
O zaman formayı çıkarayım mı on numarayı istersen?
<laughs>
<laughs> Prototipler geldi.
Aynen.
Uyan ahali, prototipler geldi.
Şimdi Batuhan prototipleri deneyecek.
Evet, bu sefer manken ben olacağım. Şimdi göreceksin nasıl olmuşum.
Bence çok iyi. Bir tık öncekine nazaran daha iyi olmuş. Yakalarını falan böyle güçlendirdik.
Bir şey diyeceğim. Şu an <laughs> gelinlik gibi oldu.
Şöyle sallarım yani. Bunu giyebileceğin iki yer var. Bir balık tutmaya gittiğinde giyersin. İki de Mehmet abinin depoda giyilir bu. Hava soğuk. Depoyu açmışız. Şeyleri, içecekleri koyuyoruz. O sırada ya Mehmet abi üşüyorum. Tak, üzerinde bu var. Prototip. Adı da prototip. Kapşonlu falan değil.
Kapşonu yok, kapşonu yok zaten.
He şey ne bu, uzun kollu falan değil.
Hırka.
Prototip.
Aynen.
Prototip bunun adı.
Öncekine benziyor mu?
He, ilk haline benzemiyor çok. Yani benziyor ama benzemiyor <laughs> diyelim.
Hani ben anlamıyordum bu işten.
Kral bir sakin olsana bak, sadece şurası sıkıntı. Bunlar zaten seni kışın soğuktan koruyabilmek için bunları kalın yapmış ama bu biraz fazla gelinlik gibi olmuş. Bu ne ya? Ama çok güzel. Ben prototip başarılı.
Arkadaşlar bir haftalık vlogun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu hafta biliyorsunuz bol bol bir şeyler denediğimiz bir video oldu. Ama aynı zamanda sizi halı sahalardan mahrum bırakmadık. Eğer bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizi çok seviyoruz, öpüyoruz. Bay bay. Söylemek istediğim şey var mı?
Söylemek istediğim şey ne biliyor musun? Biz bu hafta çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Biz çekerken çok çok eğlendik. Ve bu tarz haftalık vlogların gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Biz de sizi vlogsuz bırakmayalım.
Eğer bu ülke, eğer bu ülkenin gençleri bizden haftalık vlog isterse biz onları haftalık vloga ne yaparız? Boğarız.
Boğarız. Ama boğarlar. Sen bazen çok anlık duygu değişimleri yaşayabiliyorsun biliyor musun?
Neden bunu böyle yapıyorsun?
Burnunu alırım. Oğlanım.